İfadeyi okudun. Hasta bakıcı Edip her şeyi anlattı. Halis hastaneden senin sayende kaçmış.
Kabul etmiyorum. Edip midir her kimse onu da tanımıyorum.
Yok ya. Kanıtlar var, ifadeler var. Onlar ne olacak?
Artık adama ne yaptıysanız istediğiniz ifadeyi vermiştir. Uzatmayalım. Ben avukatım. Beni daha fazla tutamazsınız.
Ulan yüzsüz herif. Ne yaptığını bilmiyor muyuz sanıyorsun ha? Halis'i içeriden çıkardın sırf Giray'ı kaçırsın diye.
Seni kim kurtaracak Levent?
Siz geçin dalganızı. Her birinize dava açacağım. Mahkemede görüşeceğiz.
Ne açarsan aç ulan.
Bu adamla vakit kaybediyoruz. Bizim derdimiz Giray'ı bulmak. İçeridekilere söyle, avukatı savcılığa sevk etsinler.
Ama müdürüm, bunu da salarsak elimizde hiç şüpheli kalmayacak.
Orasını merak etme. Bir planım var.
Ben yat kaptanıyım. Zenginlere çalışıyorum. Benim ne işim olur kaçakçılıkla?
Sabıkan öyle demiyor ama.
Bir yanlış yaptık doğrudur. Ama aradan 10 sene geçti. O zamandan beri tövbeliyim.
Olsun. Biz yine de seni emniyette misafir edeceğiz, tamam mı?
İşim var benim. Denize çıkacağım.
Hadi hadi götür.
Geç.
Ne yaptım kardeşim ya? Benim ne suçum var?
Suçun yok ama suç işleme potansiyelin var.
Oh ne güzel dünya. Kafanıza göre gözaltı yapıyorsunuz.
Hadi kardeşim uzatma.
Umut'un yanını isterdi.
Ne?
Selin, oğlunun yanına defnedilmek isterdi.
Şimdi bunu düşünmesen sen usta ya.
Neyi düşüneyim başka usta?
Şehitlik olur belki.
Belki. Selin'i toprağa, fotoğrafını da bu duvara. Böyle miymiş? Bu kadar mıymış usta?
Kardeşim benim yapma. Allah aşkına.
Sahiden soruyorum ya. Biz seveceğiz, gözümüzden sakınacağız. Bir Allah'ın günü mutlu olabilelim diye göbeğimiz çatlayacak. Namussuzun biri gelip alacak öyle mi? Sonra biz arkasından intikam diye koşturacağız. Bulacağız, öleceğiz, öldüreceğiz. Bu kadar mı? Sonra taziyeler, dik durmalar, vatan sağ olsunlar. Olsun tabii, tamam.
Sonra peki? Sonra yine mesai, yine telsizler, ihbarlar. Çalış, didin, ay başında yine maaşın yatsın. Ne değişecek usta? Hayat devam edecek öyle mi? Sana bana ne kalacak? Böyle bir şehit fotoğrafı, bir iki karış toprak.
Boş kardeşim. Kim ne derse boş. Gidenin bıraktığı yer boş. Öyle işte. Hiçbir haltında devam ettiği yok. Yaşıyorsak bile. Eksile eksile. Umut'un yanı olmaz. Şehitlik olur. Oraya defnedildiler herhalde.
Olur. Ederiz.
Hepsi toprak değil mi?
Öyle öyle. Toprak. Ona da uyuzum bakma. Hep benden alıyor, bir beni alamadı.
Başın sağ olsun komiserim.
Sağ ol, vatan sağ olsun.
Acın acımızdır biliyorsun.
Eksik olmayın.
Bize de geçtiler bilgileri. Herkes teyakkuzda.
Biliyorum biliyorum.
Çıkacaklar illaki bir yerden. Bizim önümüze düşerse biz eski silah arkadaşıyız. Üst devremişsin. Kimse duymadan sen duyarsın. Telsizler kapanır biliyorsun.
Açık kalsın kardeşim. Benim önüme gelsin o herif. Kim ne duyarsa duysun. Siz yakmayın kendinizi. Ben de.
Anlaşıldı. Nasıl dersen.
Eyvallah.
Tekrar başın sağ olsun komiserim.
Oyalanmayın. Arkadaş daha savcıya ifade verecek. Hadi götürün.
Tamam götür.
Bu iş daha bitmedi.
Konuşma, yürü hadi.
Bu adamı niye bıraktık biz anlamadım baba.
Dışarıdayken daha çok işimize yarayacak da ondan.
Serbestsiniz, gidebilirsiniz.
Nihayet. Size kolay gelsin. Bizim oğlan kim bilir nerededir şimdi. İnşallah bulursunuz.
Nevbahar Hanım bizimle oyun oynuyor.
Nasıl yani?
Sorgudayken oğlunu umursamıyordu. Alın ne yaparsanız yapın diyordu. Şimdi de sıkıysa bulun dermiş gibi konuşuyor. Yani oğlundan hala vazgeçmiş değil. Onu korumaya bile çalışıyor.
Ölene kadar da oğlunu savunacaktır. Ama bir yerde mutlaka açık verecek. Ve en kısa sürede hem de. Hadi gidelim.
Eve gidiyoruz. Ne kadar çabuk o kadar iyi.
Baş üstüne Nevbahar Hanım.
Nevbahar Hanım bizden kurtulduğunu zannediyor.
Halbuki daha yeni başladık. Yapış usta, açma arayı.
Efendim, yeni telefonunuz.
Sağlam değil mi?
Sağlamdır efendim. Rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Tamam. O kadar badire atlattık, buradan açık vermeyelim. Enver, Giray'ı kaçırmak için daha neyi bekliyorsun?
Efendim, şehri kapattılar neredeyse. Yani polis bütün limanları kontrol altına almış. İstanbul çıkışlarını da sürekli denetliyorlar.
Bana sorunlardan bahsetme, çözüm bul.
Efendim, birkaç gün beklememiz gerekebilir. Önce Anadolu'ya kaçırıp sonra bir yolunu bulabiliriz.
Birkaç gün falan bekleyemeyiz. Ne yapacaksanız şimdi yapın. Giray yanında mı?
Evet, burada.
Ver telefonu.
Giray. Annen istiyor seni.
Ver bakalım. Yine ne oldu anne?
Giray, oğlum. Bak, sakince dinle beni.
Ne oldu anlat.
Bugüne kadar hep yanında oldum. Yediğin her halta rağmen hiç bırakmadım seni.
Ama şimdi göndermeye çalışıyorsun öyle mi?
Başka çarem kalmadı. Artık bu ülkede yaşaman imkansız.
Anne, yapma. Sen bir yolunu bulursun.
Ben de yollar tükendi artık oğlum. Sen de beni anla. Gitmen lazım. Ama yine koruyacağım seni, korkma. Sana bir şey olursa yaşayamam ben.
Sen korkuyorsun ama ben onlardan korkmuyorum. Ne olacaksa olsun artık.
Hayır. Sana hiçbir şey olmayacak. Sen benim her şeyimsin.
Tamam. Başlama yine ağlamaya. Kapatıyorum.
Bu telefonu yok etmek lazım.
Ben hallederim efendim.
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.